Tam rekabet koşulları altında çalışan bir firma bir değişken ve iki sabit üretim faktörü ile üretim yapmaktadır. Firmanın kullandığı değişken üretim faktörü X'miş. Değişken üretim faktörü mesela emek düşünün. Emek yani L kullanmamış da X kullanmış. Bu kullandığı faktör X. Ürettiği üründe Q adını almış. Tamam. Firmanın kısa dönem üretim fonksiyonu, kısa dönem üretim fonksiyonu TPP aslında bu. Toplam fiziki ürün. Yani istiyorsanız emeğe çevireyim ben onu. 20L eksi 2L kare. X gördüğüm yere L yazdım. Yani aynı şey. Ürettiği ürünün birim fiyatı, ürünün birim fiyatı 4 TL. Üretim faktörü X'in, biz emek demiştik ya, bunun fiyatı, emeğin fiyatı, ücret diyelim mi ona da? Ücret de 16 TL'dir. Kısa dönemde karını maksimum kılmak için X faktöründen kaç birim kullanmalıdır? Şimdi bu bir faktör piyasası sorusu. Mal piyasasında denge koşulu az önce çözdüğümüz gibi mal piyasası denge koşulu marjinal hasılatın marjinal maliyete eşit olduğu noktadır. Emek ya da faktör piyasası denge koşulu da aslında marjinal hasılat marjinal maliyet eşitliğidir. Ama emek piyasasında marjinal hasılat diye bir kavram yok. Marjinal ürün değeri, ürün hasılatı var. MRP, marjinal ürün hasılatı. Marjinal maliyet diye de bir kavram yok. Marjinal faktör maliyeti var. Şimdi normal şartlar altında marjinal ürün geliri, yani şu marjinal fiziki ürün çarpı marjinal hasılattır. Tam rekabet piyasasında da marjinal faktör maliyeti ücrettir. Tam rekabet dediği için bir adım daha ilerleyebilirim. Marjinal fiziki ürün çarpı tam rekabet dediği için marjinal hasılat yerine fiyat yazabilir miyiz? Yazarız. Tam rekabette fiyat marjinal hasılata eşit. Marjinal faktör maliyeti de ücrete eşit. Ben önce size bir şunu açıklamak istiyorum. Bu neden denge koşulu? Şimdi bakın. Bir kere tam rekabet dediği için tek fiyat var değil mi? Ürettiğimiz malın fiyatı diyelim ki, soruyu unutun. Önce bir bunun konusunu anlatmak istiyorum. Tek fiyat var. Ürettiğimiz malın fiyatı 10 lira olsun. 4 aşama gideceğim. Mal piyasasında nasıl tek fiyat varsa faktör piyasasında da tek ücret vardır. Faktör piyasası tam rekabetse emek arzıyla emek talebinin kesiştiği noktada oluşan ücret tek ücrettir. Diyelim ki 100. Attım kafadan. Diyelim ki 100.
Şimdi birinci işçiyi aldım ve birinci işçi diyelim ki bize 20 tane mal üretti. Marjinal fiziki ürünü 20. Bu işçi sayesinde 20 tane mal ürettim. Bu malları 10'ar liradan satıyorum. Yani birinci işçi sayesinde 200 lira kazandım ve ben o işçiye 100 lira ödüyorum. İşçinin bana kazandırdığı benim ona ödediğimden fazla olduğu için ben ikinci işçiyi işe alırım. Ama tam rekabette azalan verim kıstası var. İkinci işçi birinci işçiden daha az mal üretecek. Atıyorum 15 tane üretti. Marjinal fiziki ürünü 15. He, olsun dedim. İkinci işçi sayesinde bakın 150 lira kazandım ve bana ona 100 lira ödüyorum. Hala bana kazandırdığı benim ona ödediğim paradan yüksek. Ben bir işçi daha alırım diyorum. Nereye kadar işçi alacağım? İşe aldığım son işçinin bana kazandırdığı para benim ona ödediğim ücrete eşit olduğunda ben diyeceğim ki dur. Benim karımı maksimize eden istihdam düzeyi budur. Bir tane daha işçi almamalıyım. Alırsam onun marjinal fiziki ürünü bir öncekinden daha da düşük olacak. Bana kazandırdığı para 80 lira, benim ona ödediğim 100 lira. Bu bana zarar ettirecek. O yüzden istihdamı geri çekeceğim. İşte bu sebeple faktör piyasası denge koşulu marjinal ürün hasılatı eşittir marjinal faktör maliyetidir. Şimdi artık sorunun çözümüne geçebiliriz. Yani bana ne lazım? Şunu kullanacağım. Şunu kullanacağım. Marjinal fiziki ürünle fiyatı çarpacağım. Ücrete eşitleyeceğim. Marjinal fiziki ürün lazım bana. Bak kısa dönem üretim fonksiyonu dediği şu fonksiyon aslında TPP fonksiyonudur dedim ya. Birinci türevi de MPP değil mi? Al birinci türevini 20, 20 şurada L cinsinden yazmıştım. İstiyorsanız L, hadi X'i soruyor. Hadi X'ten devam edelim. 20 eksi üssü başa atıp çarp 4x. 20 eksi 4x. Bu ne? Bu MPP. Ürettiği malın fiyatı kaç? 4 lira. Benim ona ödediğim ücret ne kadar? 16 lira. 4 ile 16'yı sadeleştirelim. 4 tamamen gidecek. Solda sadece 20 eksi 4x kalacak. Sağda da 4 kalacak. 4 ile 16'yı sadeleştirdim. Eksi 4x'i sağa attım. Sağdaki 4'ü sola attım. 16. Her iki tarafı 4'e böldüm. X eşittir 4.